Kabu.
Bugün 5 Aralık, 5 Şubat 2025 tarihi. Kar yağıyor memleketimize güzel şekilde maşallah. Saat akşam üzeri. Daha saate de bakalım. 18.07 gösteriyor saat. Durna oğlum orada oynuyor. Bünyamin karın ne olduğunu bilmiyor. Öyle elledi. Acık eli üşüyünce ağladı az önce. Elin üşüdü mü oğlum? Üşüdü mü elin? Oyna karın oyna hadi. Azıcık oyna da ben de dondum, eve gidelim. <coughs>
Merhaba. Kana.
Durna iki gün önce masaya kafasını vurdu. Akşam saatlerinde. 4 dikiş attılar ama hiç akıllanmadı. Aynı şekilde devam ediyor. En sevdiğim manzaralardan biri işte. Yaprakların üstüne. Bu da mezde ağacı. Yazın bunları hep suladım. Oğlum üstünüzü ıslarsınız. Durna. Yere sığmıyor mu oğlum? Hadi eve geç yok. Eve geçiyor hadi. Bünyamin de. At bakalım babaya bir kartopu. Kartopu at. At babaya bir kartopu. Bu çocuğun dili yok, dişi yok ya. Dili yok, dişi yok bunun.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne.
Kar top attım diyor. Elim üşüdü diyor. Kar yağıyor diyor. Ük, üşümeye başladım. Abini çağır gidelim hadi. Ben üşüdüm. Yeter gayrı. Hadi abini çağır. Durna hadi gidiyor eve. Akşam ezanı okudu koş. Bak eve gidiyor. Laf dinle. Allah Allah ya bu çocuklar niye böyle acaba ya? Hiç laf dinlemiyorlar. Laf anlamıyorlar. Ben babam karda oynaman diye bizim dışarı salmazdı. Hadi Durna. Oğlum oraya basma. Halıya bas. Düşersin bak. Tehlike oraya. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Durna yürü. Allah Allah. Laf anlamıyor bu çocuk ya. Evet. Kar topu savaşından yorulan çocuklar evine doğru son sürat eve gidiyor. Demek ki akşam ezanı olunca eve geleceğim demiş babası, anası. Durna sen laftan anlıyor musun oğlum? Laftan anlıyor mu? Laftan anlıyor mu?
Yok.
<coughs> Ha, şimdi kulağının dibine iki tane korsam anlatırım. Hadi eve.